Merhaba sevgili koçlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koçlar, lütfen fincanıma doğru odaklanın. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanımızı size niyetinizi açıyorum. Büyük parça düşürmeniz dostlar, büyük bir yükün altından inşallah kurtulacağınızdan bahseder. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet, hazırsanız başlayalım. Şöyle hızlı hızlı başlayalım. Burada bir ördek görüyorum arkadaşlar. Ördek sevimlilikten bahseder. Sevimli işlerle uğraşmak, sürpriz işlerle uğraşmakla alakalı durumlardır. Hayatınızda eğer yorgun geçen bir süreciniz varsa neşenizin yerine gelebileceğinden bahsedebiliriz. Çünkü paytak paytak yürümesi bizlere o sevimli halinden bahseder. Bu yüzden bu şekilde bir sembolize edebiliriz tabii ki. Birçok yolunuzda bir kapanmalar olmuş. Bu böyle şey değil arkadaşlar, nasip kısmet yolları değil. Hani bunlar bir süredir böyle belki de siz çok şey yapmıştınız. Hani olmaz dediğiniz yollardı, hani yapılamaz dediğiniz yollardı. Belki de işte şöyle bir durum oldu. Yanlış öngördüğünüz yollar da olmuş olabilir. Yanlış öngördüğünüz durumlar da olmuş olabilir. Sonrası kapanmıştır. Hani bu şey gibidir. 5 sene önce alacağınız bir araba bu sene 1 milyona ulaşmıştır. Ya o orada kapanmış kalmıştır işte. Hani bunun gibi şeyler olabilir burada. Öngördüğünüz bazı şeylerde yanlış bir öngörü, işte geçmişten gelen bu tarzda bir durum olmuş olabilir. Fakat hani her zaman mı böyle gidecek? Hayır değil. Çünkü önünüze bir balık çıkmış. Balığın çıkması nasibi kısmeti bizlere gösterir. İnşallah nasiplenir, kısmetlenirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birilerine baktığınızda artık onların o yüzlerini görmüyorsunuz. Çok daha başka yüzler görüyorsunuz. Hani diyorsunuz ki bir hani haset bir insanın yüzüne bakın, yüzünde nur kalmaz, böyle bir değişiktir suratı, gözümüz böyle bir ayrı bir oynar. İşte siz de diyorsunuz ki birine baktığımda onun iç dünyasında ne olduğunu dış dünyasında da görebiliyorum. Yani şöyle bir baktığımda onu farklı bir şeymiş gibi görüyorum diyebilirsiniz. İşte bu da artık insanlarda ayırt edici özelliğinizin başladığı. Çünkü Koç burçları herkese çok insancıl yaklaşır. Gerçekten hani hep herkes böyle Koç burcunu aman çok kavgacıdır, aman çok triplidir, aman şöyledir böyledir gibi yorumlar yapar. Ama aslına bakarsanız Gerçekten Koç burcu herkesle müthiş bir arkadaşlık bağı kurmaya çalışır. İşte sizin yapınızda bu. Bunu birileri alacak mı, almayacak mı? İşte o onlara kalmış bir durum. Ama artık sizin iç dünyanızda bir şeyler değiştiğini de söylüyor burada tabii ki. Tek bir tekerlek görüyorum arkadaşlar. Eğer iki tekerlek olsaydı böyle bir şeyler tam tıkırında hani zahmetsiz bir şekilde ilerlerdi. Ama burada tek tekerin olması bazı zorlukların üstesinden gelme, yeni sorumluluklarla tanışma gibi durumlar söz konusu olacaktır. Ve bir gözün açıldığını görüyorum. Göz bebeği nokta nokta arkadaşlar. Hani birçok noktadan bir göz bebeğinin oluştuğunu düşünün. Aynı o şekilde bir durum olmuş. Nokta aslında hani bir şeylere son vermektir. Siz defalarca bir şeylere hep bir son vermeye çalışmışsınız. Her gördüğünüze tamam buna da son vereceğim artık demişsiniz ama bir türlü bırakamadığınız, belki de orada bağımlı kaldığınız bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ve bağımlı kaldığınız şeylerden kurtulabilmek amacıyla belki de yapacağınız her bir şeyde, gireceğiniz her bir alanda orada bir kurtuluş sergilemişsiniz. Ama artık diyor ki bu sefer gözünü daha iyi aç. Çünkü artık bir şeyi noktalamak istiyorsan eğer, bir şeyin sonuna ulaşmak istiyorsan eğer ve bunun için bir adım atman için senin adına bir şeyleri söylüyor diyor. Fincan bu konuda bir uyarı veriyor. Artık gör, gerçekten gör diyor. İki kişiyle alakalı bir durum olmuş burada. Evet, bu iki kişiyle alakalı bir şeyi fark etmişsiniz ve demişsiniz ki böyle bir durum var. İki kişi birbirine sırtını dönmüş yalnız. Böyle bir durum var. Ben bu konuda ne yapabilirim? Kendinize bu iki kişinin derdini yüklemişsiniz arkadaşlar. Hani onların dertlerini omuzlamışsınız. Ve sanki işin içinden onlar çıkması gereken kişiler değilmiş de siz çıkmanız gerekiyormuş gibi bir durum olmuş. İşte burada hani bu kişilerle alakalı şu aralar böyle bir derin derin düşündüğünüz konular olabilir. Temiz sulara bakıyorsunuz, çok güzel. Niyetiniz halis, güzel. Fakat zorlu olan bir durum var. Burada birikim konularıyla alakalı çok zorluk çekiyorsunuz sevgili Koç burcu ve gelen paranın direkt çıkışıyla alakalı bazı zorluklarınız var ve lütfen sevgili koçlar, maddi konularda kendinize dikkat edin. Yani söyleyeceğim tek şey bu. Çünkü dünya iyi bir yere gitmiyor ve bizim elimizde bazen nakit de bulundurmamız gerekiyor. Ve ben bunu hep şey yapıyorum. Hatta geçenlerde bir rüya gördüm. Onu da sizlere de anlatmak istiyorum. Rüyada bir savaş hali vardı ki muhtemelen Amerika İran'la alakalı bir durum. Artık bilemiyorum. Ve orada yankılanan bir ses şunu dedi yani.
Pil, su ve altın. Yani bunların çok değerli olabileceğini, pil işte hani herhangi bir yakıt durumu büyük ihtimal. İşte su zaten dünyamızda su eksiliyor. Bir de altını farkındaysanız Türkiye'de takip eden insanlar varsa yani uçup gitmiş derecede. İşte o yüzden bence bu tarzdaki şeyler biraz daha önemli olacağı için doğru kullanım içerisinde olmamız gerekir. Doğru yatırımlar yapmamız gerekir. Öyle değil mi? O yüzden sizler de bence bunları yapın arkadaşlar. Ben rüyalarıma hep güvenirim. O yüzden yani zaten öngörülebilen şeyler bunlar. Her insanın öngörebileceği şeyler. O yüzden bence bu konularda biraz daha böyle bir temkinli olmamızda fayda var. Suyumuzu da doğru düzgün kullanalım. Boş yere kullanmayalım. Ve sevgili Koç burcu, burada şapkanı çıkarmış yanına doğru koymuşsun. Diyorsun ki birileriyle bir işte hesaplaşma göreceğim. Şapkamı çıkardım, ortaya koydum ve bir hesaplaşmam var benim diyorsun. Her zaman her şey böyle bir göz ardı edilerek gidilebilen bir yapıya sahip değildir. Bazen tartışarak uzlaşmaya girersin. Bazen konuşarak o konuda bir anlaşmaya varmak için verilen bir mücadeleyle bir anlaşmaya girersin. İşte sen de diyorsun ki kavgamı edeceksem eğer şimdi edeceğim. Çünkü benim bunu artık bitirmem lazım dediğin noktalar var sevgili dostlar. Falımız zamansız zamana aittir. Onu da söylemek istiyorum. Şubat ayı fallarını bitirdim arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, bir şeye odaklanmışsınız. Çocukla alakalı konular gündeme gelebilir. Çocuğunuzla ilgili mevzularda bazı yapmanız gereken neyse bunun sorumluluğunu daha fazla üzerinize hissedebileceğiniz bir durum olabilir. Yani ve toplu alanlarda yer alma, toplu alanlarda bir iş teklifi olabilir. Bu iş teklifini ya siz edersiniz ya karşı taraf eder. Bir iş teklifi görüyorum ben burada ve şöyle söyleyeyim sevgili Koç burcu, bu kalabalık size iyi gelecek diyor. Burada tanışacağınız insanlar ileride size fayda sağlayacak önemli kişiler olabileceğinden de bahsediyor tabii ki. Bardağın dolu tarafından bakıyorsunuz artık, çok güzel. Çünkü bir şeyler artık dedik ya değişmeye başladı. Siz de o değişimin içerisinde kendinizi Atmış pozisyondasınız. İşte burada da sevgili koçlar her şeyi artık daha iyi ölçüp tartıyorum diyorsun. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Desteğiniz benim için çok önemli sevgili koçlar. O yüzden alma verme dengelerini lütfen koruyalım. Sadece vermiş olduğum desteğin karşılığını beklemekteyim ve bunları yapmak ücretsizdir. Herhangi bir para istemiyorum sizlerden. Bunları yapmak ücretsizdir dostlar. İnşallah güzel şeyler olsun. Bilmiyorum, bir abonelere özel şeyler de yapmayı düşünüyorum aslında. Onun için ayrı bir üyelikler oluyor yanlış bilmiyorsam. Onu da kontrol ettikten sonra, iyice bir araştırdıktan sonra bakalım orada da işte bir şeyler yapmayı düşünüyorum inşallah. Ve şöyle sizlere de tabağımı göstereyim. Hemen yorumlarıma devam etmek istiyorum sevgili Koç burcu. Arkadaşlar burada bir yaprak, diri bir yaprağın düşmesi, taze olan bir durumun artık kopup gitmesiyle alakalı bir durum var. Belki aileden birinin bir çıkışı sizi çok üzmüş olabilir ama o kendi yolunu bulmaya gitmiş diyor. O yüzden bırakın bazen birilerinin yalnız kalması, birilerinin kendini arayış içerisinde olması için siz de destek verin. Ve o kendini yanlış yapa yapa bulacağına eminim. Çünkü hepimiz o yollardan geçtik. Tabii ki şu dönem biraz zorlu bir süreç oluyor. Bu dönem iyi bir dönem değil ama hani her dönemin de kendine ait bir gücü var. Yani buna inanmak gerekir. Bir Japon balığı görüyorum. Japon balığı arkadaşlar böyle bir meditasyon, sakinleştirme ve dinginleştirme ile alakalı bir durumdur. Sakin ve dingin bir döneme geçiş sağlayabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim sizlere, isminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si, Fransa'nın F'si, Sivas'ın S'si, bu harflerden birisi varsa sevgili Koç burcu, saçlarını topladığını görüyorum. Bu derlenip toparlanmak, hayata artık yeni bir yerden başlamak ya da evet bir mücadele veriyorsam şimdi vereceğim bu mücadeleyi dediğin yerde hızlıca toparlanıp ilerleyebileceğim bir konudan da söz ediyor tabii ki. Önün aydınlık, kötü bir durum yok aslında. Güzel bir süreç var. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Elinde bir şey tutuyorsun ama bu elinde tuttuğun şey hani böyle mıknatıs gibi bir şey yani. Her şeyi üzerine çektiğin bir dönemde olabilirsin. Nazara çok gelebilirsin. Bunları biraz daha dikkat etmeni istiyorum senden. Eğer hani nazarla alakalı bir durum varsa bir şeyleri paylaşmamaya gayret göster arkadaşlar. Yani her şeyi paylaşırsanız işte ya her insan, iyi insanın da nazarı değer. Böyle bir durum da var. Hani derler ya işte çocuğum vardır. İşte anne babası daha çok nazar değdirir derler. Bu doğru bir şey. O yüzden yani dikkat etmek lazım ya. Nazara inanırım ben. Nazar da vardır gerçekten böyle.
Ve şöyle söyleyeyim dostlar, burada bir pelerin takmışsın. Bazı konularda kahramanlık göstermeye çalışıyor olabilirsin. Yani bu şeydir zaten, Koç burcunun genel özelliklerinden bir tanesidir. Hani kim dardaysa ona yardım etmeye bayılır. Müthiş bir insandır. Yani o konuda Koç burcunu çok seviyorum. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Çünkü ben eğer bir yardım almak istersem kesinlikle Koç burcundan yardım almak isterdim. Çünkü sonuna kadar yani yapmaya çalışır. Düşmanı bile olsa bu böyledir yani. Böyle bir yapısı var Koç burcunun. Çok yani güzel bir yüreği vardır onun. Ve hani bu aralarda bunu yapıyor olabilirsiniz. Herkese yardım etmek, herkese böyle bir koşmaya çalışmak falan. Bu gibi durumlarla uğraşıyorsunuzdur. Rabbim iyiliklerinizin karşılığını versin. Size ancak bu şekilde dua edebilirim. Yeni bir aşk ilişkisiyle alakalı yeni bir aşka yelken açmaya hazır bir şekilde görünüyorsunuz. Burada yeni bir ilişkiye odaklanma gibi bir durum söz konusu. Ama henüz de emin de değilsiniz. Hani arafta kalmış bir durumda olabilir. O yüzden hani burada ilişkilerle alakalı konular sizin için çok önemli noktalar olabilir diyor sevgili Koç burcu. İnşallah güzel şeyler olsun diyelim. Şöyle kartlarımla da sizlere yanıt vermek isterim. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek. Onu da birlikte konuşalım dilerseniz sevgili Koç burcu. Evet, şöyle bir karıştırıyorum. Evet, bakalım ne diyor? Hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe katman gerekir diyor. Hayat geçiyor arkadaşlar ve biz onun güzel yanlarını artık görmemiz gerekir. Öyle değil mi? Evet, eğlenceli yanları da var, yapmamız gereken sorumluluklar da var. İşte onları aslında kaçırmamak ve dengede tutmak için önemli bir sürecin içerisindeyiz. Ve diyor ki her andan bilinçli olarak zevk almaya çalış. Tabii ki ve huzur kalıcı olarak hayatında yer bulsun. Yani sen artık bir adım at ki huzurun için attığın adımlar olsun diyor. Ve her meydan okuma veya her zorluk bir hikmet dersi ve öğreti gibidir. Dedik ya işte, yani bir kalkış sergileyeceksin. Hakkının hakkını vereceğim artık. Yani haklının hakkını <laughs> vereceğim dediğin dönemdesin. Hakkı nereden çıktı onu da bilmiyorum. İşte böyle bir durumda yani artık işte mücadeleci tavırlar içerisindeyken bir şeylerin değişmesine de kanaat getirdiğin bir dönemdesin. İşte bu yüzden bir mücadele var. O mücadelede adaletli davranacağına söz vermişsin ve seçtiğin yol seni belki de önceden, yani geçmişte seçtiğin bir yol, belki de 26 yaşlarında, 20'leri yaşlarında seçtiğin bir yol seni bütününden uzaklaştırmış olabilir. İşte burada bir toparlanma var.
Ve hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar verebilirsin. Rüyalarına sana ilettiği bazı mesajlar olabilir. Bakın ben de size rüyamı anlattım. İşte o mesajları almak gerekir. Orada aldığın mesajlar gerçekten hayatın boyunca vereceğin belki de kararların en büyük etkenlerinden birisi olabilir. Yani yanılsamalar ile yüzleşmen lazım. Her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için biraz daha zaman ayırman sana iyi gelecektir. Çünkü bazen işte hepimiz aynı noktalarda yürüyemeyebiliyoruz ve yanıldığımız, yanılgılar içerisinde yoğrulduğumuz bazı durumlarda olabiliyor. Hepimiz insanız değil mi? Yanlış yapabilme potansiyelimiz çok yüksek. Hepimiz her dakika annemizden doğduğu gibi doğruyu yaptığımız gibi bir durum yok yani. Önemli olan orada artık böyle bir tamam evet ben yanlış yaptım ve yolumda ilerlemem lazım dediğin noktaların olması gerekir. İşte sen de burada eğer bunu diyebiliyorsan ne mutlu sana yani. Artık doğruya odaklanmak, doğruyu yapmak, doğru için çaba harcamak gerekir ve sen de o çabayı harcıyorsan artık o kırılganlıklarını bir kenara bırakıp olgunlaştığın bir dönemde güzelce yürürsün. Yalnız yürürsün ama merak etme, yani zirveler zaten yalnızlar içindir. Bunu korkabileceğin, endişe edebileceğin bir durum yok. O yüzden boş ver. Bazen yalnızlık iyidir. Kaliteli yalnızlık güzeldir. Olay o yani. Ve şöyle kartlarımla bakalım enerjinizde neler çıkacak, bunu birlikte görelim sevgili Koç burcu. Ben şöyle senin için kartlarımı seçiyorum. Sen de lütfen bu kartlar içerisinde sana güzel gelenleri şöyle bir al bakalım. İstersen başlayalım. İlk kartı seçenlerle şöyle bir bakalım. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandırmaya bak. Yani herkese sevgi verebilirsiniz ama almak konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü herkesin sevgisi yaşatan bir sevgi değildir. Buna odaklanmak lazım. Ve ikinci kartı seçenler içinse neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya da niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaptığında ruhun zaten yükselişe geçmeye başlar. İtibar ve yükseliş senin için öngörülen bir durum. O yüzden buna odaklan bakalım. Ve üçüncü kartı seçenler içinse barışı kucakla.
Sevdiklerine içtenlikle sarılmaya bak. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutlaka mutluluk olur. Barış ve kavuşmalar çok güzeldir. Ya zaten bize söylenilen de bu değil midir ya? Barışçıl olmak, işte barışı sağlayabilmek, birilerini barıştırmak, yani kavuşmak isteyeni kavuşturmak. Ya bunlar çok önemli detaylardır. Ve bunları yapabiliyorsan gerçekten iyi bir insandır. Ha, bazı insanları affedemezsin. Bakın onlara bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bazı insanlar olur. Namusuna laf eder, ailenle alakalı böyle sizi itibarsızlaştırmaya çalışmak için türlü türlü çamurlar atmaya çalışır. Bu insanlar zaten affedilecek insanlar değildir. Ama onları Rabbime bırak. De ki yani Rabbim bunları sana bırakıyorum. Senin adaletin kuvvetlidir. Sana bırakıyorum de. Ama affedilecek de bazı insanlar vardır. İçten içe özlersiniz falan. Ya onları affetmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü hayat kısa ve gerçekten hani yapmamız gereken neyse onu yapıp gideceğiz. Yani yaşayıp gideceğiz. Ya bunun için odaklanmamız gereken neyse artık bunun için bir çaba harcarsak daha güzel olacaktır. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu koç olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Her daim olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.